Koca, Okul Aile Birliği Başkanıyım. Bugün AFAD, Erzurum AFAD'da görevli olan arkadaşlarımızla birlikte okulumuzda deprem ve doğal afetlerle ilgili bilgilendirme ve tatbikat yapacağız. Bunun neticesinde gençlerimizi, çocuklarımızı daha iyi şekilde nasıl yönlendiririz, nasıl şekillendiririz, onun e, tatbikatını AFAD'daki arkadaşlarla birlikte sonuçlandırmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
yirmi iki Eylül iki bin on dört tarihinde göreve başladım. Daha bir yılı doldurmadık. Okulumuz sosyo, ekonomik ve kültürel olarak hakikaten ilimizin en güzel bir bölgesinde bulunuyor. Fakat en büyük handikapımız okulumuzda ikili eğitim öğretim yapıyoruz. İnşallah iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında normal öğretime geçmek suretiyle okulumuzdaki eğitimi daha kaliteli, daha başarılı bir yere taşımanın mutluluğunu inşallah hep beraber yaşayacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyiyiz. Arkadaşlar, ismim Serhat Karabacak. Nereden geldiğim konusunda az da olsa bilginiz vardır. AFAD Acil Durum Müdürlüğü'nden geliyorum. Afet Acil Durum Arama Kurtarma Teknisyeniyim. Sizinle bugün burada hem kurumumuzu tanıtmak hem de hangi haftadayız biliyorsunuz? Biliyor musunuz? Deprem haftasındayız. Deprem haftası nedeniyle de deprem konusunda sizinle bilgi alışverişi yapacağız. Onun için buradayım. Elimden geldiğince ben size bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Deprem öncesinde, deprem esnasında ve deprem sonrasında neler yapmamız konusunda görüşeceğiz. Benim unutup atladığım, kafanıza takılan, anlattıklarım arasında da kafanıza takılan şeyler olursa onlar için de karşılıklı bilgi alışverişinde bulunacağız. Tamam mı arkadaşlar? Tabiriyle yer kabuğu altındaki fay hattı dediğimiz tabakaların kırılması sonucunda oluşan yer üstündeki sarsıntılar topluluğu. Sarsıntılar topluluğudur deprem.
Değişik depremler var. Tektonik depremler, volkanik depremler. Yalnız bu konulara çok fazla giremeyeceğim çünkü süremiz kısıtlı olduğu için yarım saat içerisinde yararlı olmaya çalışacağım size.
Ee, şey yapabiliriz hani e, deprem anında ihtiyacımız olan şeyleri yardım çantamıza koyacağız. Ee, mesela hani yer altında kalabiliriz, deprem üstümüze hani çökebilir. Bu yüzden yanımızda deprem çantasını bulundurmamız lazım.
Evet, evet.
Ee, bir de şey hani hemen depremi hissettiğimiz zaman e, kendimizi sıvanın veya ya- en yakın çevremizde olan sağlam bir yerin altına almamız lazım.
Onlar deprem İlk önce alınacak tedbir şu. Sağlam zeminler üzerine sağlam binalar yapacağız. İlk tedbirimiz bu bizim. Ki sonuçta binalarımız yapılmış. Ardından binaların içerisinde, yani yaşam alanlarımızda almamız gereken tedbirlerimiz var. Bunlar neler? Bunlar şöyle söyleyeyim. Evlerimizdeysek veya okulumuzdaysak benzer konular var. Bize tehlike oluşturabilecek, deprem esnasında bize tehlike oluşturabilecek eşyalarımızın sabitlenmesini yapacağız ilk önce. Duvarlara sabitlenmesini. Bunlar nedir? Dolaplarımız, devrilme ihtimali olan dolaplarımız, e, raflarımız, e, duvarlardaki resimlerimiz bunlara dahil olan şeyler. Artı ne yapacağız? Az önce arkadaşımızın da dediği gibi deprem çantaları hazırlayacağız. Peki deprem çantasında ne var? O konuda bilgi verebilecek arkadaşım. Buyurun.
Ee, e, böyle bisküvi olabilir yiyecek olarak, su, ondan sonra fener, ışık olması için.
Evet.
Ee, belki yaralanmadan dolayı bazı sargı bezleri falan da olabilir.
Çok güzel, çok güzel. Ekleyecek olan var mı arkadaşlar? Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yalnız hepiniz kalkın. Hepiniz kalkın.
Yani doğru yanlış arkadaşlar. Ee, söyleyeyim yani katılım olsun istiyorum.
Bir daha soruyu sorar
Hani biz aldık yerleştik evimizdeyiz şu an. Evimizde depremle alakalı neler yapabiliriz? Yani önlem öncesinde. Buyurun.
Eşyalar zaten
Sabitleme. Güzel.
Deprem çantası.
Deprem çantası. Mesela ne, ne olmalı? Neler olmalı? Herkes söylüyor. Buyurun.
Püskevit. Püskevit.
Yani gıda diyelim buna. Bozulmayacak. Söyleyeyim.
Fener.
Fener.
Hocam.
Yara bandı.
İlk yardım çantası diyebilir miyiz?
Evet.
Hocam flüt mesela hocam araba.
Düdük diyelim buna.
Ee, içine ilk yardımla ilgili
Burayı zemin olarak düşünürsek, şunu da sıramız olarak düşünürsek, bizim yapacağımız şuraya cenin pozisyonu dediğimiz şekilde çöreklenmek. Amaç ne? Tavanı düşündüğümüz zaman, tavan kırıldığı zaman şu şekilde bir üçgen oluşturmak. Hayat üçgeni olan kurtarma ekipleri gelinceye kadar emniyetli bir şekilde orada bekleyebilmek. Tamam, ellerinizin pislenmemesi için öncelikle verilen şey, ama deprem esnasında yapmamız gereken, yan olarak yatabilir misiniz masanın üstüne? Yan olarak, şöyle yan olarak ellerinizi kafanızın arasına alın. Şu şekilde biraz daha toparlayabildiğiniz şekilde. Şu şekilde, şu şekilde arkadaşlar sıralarımızın yan tarafına yatacağız. Tamam arkadaşlar. Var mı göremeyen arkadaşım? Sıkıntı var mı?
Yaşadığımız yerlerle ilgili tahliye planları oluşturuyoruz ki o afetin sonunda çıkacağımız yerleri belirleyelim diye. Tahliye planlarımızı oluşturduk. Güvenli yerleri tespit ettik. Özellikle evlerimizde birer tane acil durum çantaları oluşturuyoruz. Hani depremden sonra bulunduğumuz yeri terk ettiğimizde eğer içeriye girmeme durumu olursa en azından bir iki gün hayatımızı sürdürebileceğimiz e, içerisinde malzemeleri barındıran bir takım e, malzemelerimizi koyuyoruz ve bunu da evin çıkışına en yakın kısımda bulunduruyoruz. Bunu da yaptık.
Ondan sonra buradan aşağıya bir sedye aşağı indireceğiz. Kurtarma gelecek.
Merdivenlere panik yapıp koşmadık, asansörü kullanmadık. Dediğimiz şekilde hayat üçgeni oluşturabileceğimiz sağlam bir eşyanın yan tarafında, cenin pozisyonunda kafamızı koruyarak bekledik. Sarsıntı geçti. Ayaktayız, binamız yıkılmadı. Ne yapacağız?
Hemen kaçarız.
Hemen kaçacağız. Nasıl kaçacağız?
Kaçma ihtimalimiz yok demiştik ya.
Zaten burada bekleme gibi bir lüksümüz yok. Sarsıntı bittikten sonra kesinlikle binanın tahliye edilmesi gerekiyor. Ama nasıl kaçacağız?
on dört saniyelik bir süreçte en yakın çık- çıkabileceğimiz çıkışa doğru gideceğiz.
Sarsıntı bittikten sonra eğer evdeyseniz kesinlikle hiçbir eşyanızı almadan, bilgisayarımı alayım, laptopumu alayım, televizyonumu alayım, oyuncağımı alayım. Kesinlikle böyle bir şey, kesinlikle böyle bir şey yapmıyorsunuz. En kısa zamanda güvenli bir şekilde binayı tahliye ediyorsunuz.
Ağır hasar almış ya da orta hasar almış binanız üstünüze yıkılabilir. İçerideki eşyanız ne kadar kıymetli olursa olsun canımızdan kıymetli değil. Dediğim gibi hiçbir eşyanızı almıyorsunuz. Binayı güvenli bir Size emin olun ilk yetmiş iki saat hiçbir şekilde hiçbir kimse ulaşamaz. Zaten bu dünya literatürüyle, dünyadaki bütün arama kurtarmalar bir gerçektir. İlk yardım ekiplerinin ya da kurtarma ekiplerinin size ulaşması en erken yetmiş iki saat.
Kaçmaya çalışmayın. Tecrübe talimatıyla
Bu yaptığımız sizin sadece bilinçaltınıza ufak bir bilgi yerleştirmek.
Ölmek üzereyiz.
Bu komik bir şey değil.
Telaşa kapılmayın. Kaçmaya çalışmayın. Tecrübe talimatıyla
Gel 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 gel. Ahmet geç geç. Şu anda tahliye yapılıyor.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı. Geniş geniş geniş.
Saltukbey Ortaokulu'nda AFAD ekibi arkadaşlarımız deprem ve doğal afetlerle ilgili bilgilendirme yaptılar öğrencilerimizi. Okul aile birliği olarak biz de içlerinde bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Çünkü gençlerimizi en iyi şekilde yetiştirmemiz ve onları doğal afetlere karşı hazırlamamız bizim en büyük görevlerimizden bir tanesi. Ee, çok verimli bir tatbikat oldu. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bütün sınıflar dolaştırılarak oradaki öğrencilerimiz bilgilendirildi ve bu bilgiler, bu bilgilerin e, diğer arkadaşlarına da aktarmaları sağlanacak bir şekilde organize edildi. Allah doğal afet vermesin ama verdiği takdirde de gençlerimiz, çocuklarımız bilinçli bir şekilde inşallah bu doğal afetleri atlatma yönüne gidecekler.
Hocam bu öğrencilerin tahliyesi ne kadar, kaç dakika veya saniyede sürdü?
Öğrencilerimiz e, benim e, bildiğim kadarıyla E, doksan saniye civarlarında oldu.
doksan saniye.
E, Çok iyi bir tahliye gerçekleştirildi ki okulumuzun genel mevcudu dokuz yüz doksan üç kişiden e, ibaret. E, cıvıl cıvıllar görüyorsunuz. E, İnşallah e, dediğim gibi böyle bir afette insanlar karşı karşıya kalmazlar. Ama karşı karşıya kaldıkları zaman da gerekli bilgiye sahip olduklarından dolayı e, birçok e, kötü şeyi rahatlıkla atlatabileceklerini zannediyorum.